Açıklara gitmek gerekiyor. Yani Saros zaten balık cenneti, bir koy, akvaryum burası. Bu tarafta güneş maalesef biraz güzel görüntü vermiyor. Şöyle. Bence İstanbul'a en yakın Ege gibi denize girebileceğiniz. Zaten Ege Denizi burası. Saros Körfezi olmasına rağmen. Ben burayı tavsiye ederim. Burada pansiyonların fiyatları 200 ile 300 arasında değişiyor. Şu anda da biz ilk defa burayı bu kadar sakin görüyoruz. Çünkü bayağı bir boş sezlong var. Hani bu kadar kalabalık gözüktüğüne bakmayın. Yani çok boş sezlonglar var. Ki eskiden burada iğne atsanız yere düşmezdi. Çok güzel. Ben burayı tavsiye ederim. Bir de kumsalda ağaçlar var. Oldukça güzel. Yani kumda yetişen ağaçlar var. Öyle söyleyelim. Deniz kumunda. Çok güzel bir koy. Çocukların girebileceği, derin olmayan. Bu arada bir yaramaz ıslattı beni. Arkadan su attı. Burayı tavsiye ederim yani. Buraya 4 saatlik bir yolculukta gelebilirsiniz. GELİBOLU Güneyli haritadan yazdığınız zaman sizi buraya getirir. Çok güzel. Deniz pırıl pırıl. Müsilajla hiç alakası olmayan bir yer. Zaten görüyorsunuz insanlar, herkes denizde. Çocuklar eğleniyorlar. Nasıl, eğleniyor musun abi? Güzel mi deniz?
Evet.
Oh ne güzel, yatağın da var. Evet böyle yani. Burası ailelerin, çocukların çok rahat denize girebildiği. Hatta bir senesinde biz buraya geldiğimizde ayağınızdaki yaralara saldıran böyle sanki elektrik çarpmış gibi ısıran balıklar vardı. Bu sene yok. Ben ondan biraz çekinmiştim. Felaket ısırıyorlardı. Böyle şey gibi dalıyorlar yani, nasıl diyeyim, zıpkın gibi dalıyorlardı ayağınıza. Bu sene onlar yok, o küçük balıklar.
Kumsalda ağaçlar var. Güzel, küçük, şirin bir yer. İstanbul'a en yakın Ege Denizi'ne girebileceğiniz yer Gelibolu'nun Güneyli Köyü. Köy buradan 1 kilometre yukarıda, bu sahil kesiminde olduğu gibi yazlıkçılar var, pansiyonlar var. Evet, gayet güzel bir ortam. İnsanlar eğleniyor. Burası huzurlu bir yer. Burada pek kolay kolay kavga dövüş olmaz. İnsanlar bellidir buraya gelenler. Küçük küçük bar ve restoranlar var. Portofino, kafe, bar, restoran.
Evet, şapkalı iki bayan.
Evet, pideler gidiyor sıcak sıcak.
Buranın tam karşısı Erikli Demirciköy. Daha da ileri uca doğru gittiğiniz zaman Körfez ucuna doğru Enez'e gitmiş oluyorsunuz. Burası Gelibolu yakası. Pansiyonlar oldukça fazla. Bir de evini kiraya verenler var. Günlük 500 isteyen var, 1000 isteyen var. 1000 TL. Oldukça soğuk bir denizi var buranın. Çünkü burası Saros Körfezi. Kendi kendini temizleyen, yer altından su kaynaklarının çıktığı, dünyanın sanırım ikinci kendi kendini temizleyen körfezi, yanlış bilmiyorsam eğer. Evet, İstanbul'a en yakın Ege Denizi. Tavsiye ederim. Oldukça güzel. Ailenizle gelip dinlenip güzel bir tatil yapabileceğiniz, kısa bir tatil yapabileceğiniz. Burada tabii gelip sürekli yazın kalan yazlıkçılar var. Güneyli'de güneşin batışı.
Evet, plaj boşalmış durumda.
Dedim işte gün batmadan denizi yakalayayım. Yarın gene 6'da 7'de giderim.
Shadows play a trick on my eyes. Creatures in my bedroom at night. Lately I have not been sleeping fine. I can't get no peace of mind. Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today, there'll be a teardrop later on. I know the more I have, the more I have to lose, the less I feel I've won.
Mustafa, sana bir iki bir şey sorayım.
I've been
Burada şezlong fiyatları ne kadar?
Bir şezlong 20 lira.
20 lira kişi başı.
Kişi başı takım olarak bir şezlong
Evet. Mesela hamburger istedik, ne kadar?
18,
18 lira. Patates kızartması 15 lira.
15,
Bir bira ne kadar?
20.
20 lira. Kuşbaşılı pide ne kadar?
Kuşbaşılı pidelerin çeşitlerinin fiyatlarını hiç bilmiyorum.
Ha, bilmiyorsun.
Yeni çıkmaya başladığı için.
Fiyatlar makul. Gayet güzel. Çocuklar için şurada tramplen var. Bakın çocuklar hopluyorlar. Park yerimiz var. Gayet güzel.
Yakın çekime geçtiğim zaman bir titretme oluyor. Videolarımda maalesef bunu halledemedim. Gelibolu'ya geldik. Güneyli'den 10 kilometre. Gelibolu'ya gelince tabii burada limana gelmeden olmaz. Bizde bir çekim var tabii. Kayığımız var. İlla ki buradaki kayıklara da bakacağız. Burada oldukça bir yoğunluk var. Feribot vızır vızır çalışıyor. Biri gidiyor, biri geliyor feribotların. Tırlar, arabalar, taksiler. Herkes bir yerlere gidiyor. Fakat biraz az bir yoğunluk var. Ya saat 10.30 sıraları şu an. Herhalde insanlar yavaş yavaş evlerine mi çekiliyor desek. Şurada restoranlar var. Geçen teknemiz hava yaptığı zaman tam şu araya girmiştik. Şu karşıda dar bir giriş var. Dışarıdan bakınca çok küçük gözüküyor. Ama şurada gördüğünüz gibi biraz büyük balıkçı tekneleri de var burada. Orta boy. Çanakkale tarzı tekneler de aşağı yukarı bizim İstanbul teknelerine benziyor. Ters kamara dedikleri. Diğer Ege ve Akdeniz'e indiğiniz zaman balıkçı tekneleri daha bir farklı tiplerde oluyor. Ama Çanakkale ve İstanbul tekneleri aşağı yukarı birbirine benziyor. Aşağı yukarı aynı tarzda yapılmış. Tam şu karşıda yelkenli tekneler var.
Evet, bir güne bunları sığdırmaya çalıştık. Şarköy'den yazlıktan çıktık. Güneyli'ye gelmeden de duramıyoruz. Denizi çok güzel. Gelibolu'yu da seviyoruz. Gelibolu da çok güzel bir yer. Yani gezmeye, tatil yapmaya gelinecek uygun fiyatlı, normal fiyatlı bir ilçemiz burası. Evet, hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar herkese.